Hazreti Yusuf peygamberin duası. Hazreti Yusuf peygamber zindandan kurtulup Mısır'a hazine bakanı olunca şöyle dua etmiştir. Ey Rabbim! Mülkten bana nasibimi verdin ve bana rüyada görülen olayların yorumunu da öğrettin. Ey gökleri ve yeri yaratan, sen dünyada da ahirette de benim sahibimsin. Beni Müslüman olarak öldür ve beni salihler arasına kat.